Merhaba arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Cenker. Yine pratik bilgi var elimde, size öğreteceğim. Bugün ne öğreneceğiz? Akıllı saatlerimizin böyle kayışın halkaları böyle koptuğunda nasıl böyle kayış halkası yapılır onu göstereceğim. Bunun için gerekli tek malzemeler, yani tek malzeme, iki tane böyle küçük renkli de olsa paket lastiği. Şimdi böyle saatimizi alalım şöyle, evet. Önce şunu böyle sarıp sarmalayacağım. Evet, şu şekilde iki kere böyle düğüm attık ve sardık. Görüyorsunuz. Evet. Şöyle göstereyim kameraya. İyice. Evet. Şimdi diğer kırmızı renkli olan paket lastiğini böyle sarıp sarmalayayım burayı iki kere. Evet. Bunu da böyle ayarladık. Evet. Şöyle görüyorsunuz. Bu arada ben kırmızı ve sarı böyle renk paket lastikleri tercih ettim. Ben biliyorsunuz ki Galatasaraylıyım arkadaşlar. Siz istediğinize göre keyfe keder böyle renkli, karışık renkli paket lastikleri kullanabilirsiniz. Kimisi Beşiktaş siyah beyaz, kimisi kimisi böyle sarı mavi Fenerbahçe, kimisi böyle mavi pembe böyle Trabzonspor rengi olur. Onlardan kullanır. Yani gerçekten çok güzel. Ben biliyorsunuz ki Galatasaraylıyım ve kırmızı ve sarı renk paket lastikleri kullandım. Ve şimdi böyle deneyelim bakalım kayış halkalarımızı. Şöyle saatimizi ve ben biliyorsunuz ki sağ koluma takıyorum arkadaşlar. Şöyle bakalım. Şunu da şöyle bir, evet, şöyle ayarladık. Şimdi bakalım şöyle kayışımız, kayış halkalarımız ve bağlı durumda mı? Böyle çalışır durumda mı? Evet, şöyle ayarladık. Şurayı da, evet. Şöyle görüyorsunuz. Ha. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle, tabii biraz böyle şey yapınca, heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle kayış halkalarımız çok mükemmel şekilde çalışıyor. Dışarıya gidip böyle kayış halkası almak istediğinizde hemen hiç böyle üşenmeden, gocunmadan hemen sıfır maliyetle bunu yaparak böyle bunu yaptığınızın onda dokuzuna mal edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.